Birinci soru, Güneşin yapısı ve özellikleri ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? A şıkkı, orta büyüklükte bir yıldızdır. Bu ifade doğrudur. B şıkkı, yapısında sıcak gazlar bulunur. Bu ifade de doğrudur. C şıkkı, dönme hareketi yapmaz. Bu ifade yanlıştır. Güneş dönme hareketi yapar. D şıkkı, küre biçimindedir. Bu ifade de doğrudur. Doğru cevap C şıkkıdır. İkinci soru. Ayın yapısı ve özellikleri ile ilgili bilgilerinden hangileri doğrudur? 1. Yüzeyinde çukurlar bulunur. Bu doğrudur. 2. Kendiliğinden ışık yayan bir gök cismidir. Bu yanlıştır. Ay gezegendir, yıldız değildir. Gezegenler kendilerinden ışık yaymazlar. Ay güneşten aldığı ışığı yansıtır. 3. Küre biçimindedir. Bu ifade de doğrudur. Verilen ifadelerden 1 ve 3 doğru olduğu için doğru cevap B şıkkıdır. Üçüncü soru. Şekilde ayın dünya etrafında dolanma hareketi ve evrelerinden biri verilmiştir. Buna göre şekilde numaralanmış yerlerde ayın aşağıdaki evrelerinden hangileri görülebilir? Ay burada yeni ay şeklinde 1 numaralı yere geldiğinde ilk dördün, 2 numaralı yere geldiğinde dolunay, 3 numaralı yere geldiğinde de son dördün evrelerinde olur. Doğru cevap A şıkkıdır. Dördüncü soru. Ayın hareketleri ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi doğrudur? A şıkkı, dünya etrafında dolanmasını bir yılda tamamlar. Bu yanlıştır. Dünya etrafında dolanmasını 28 günde tamamlar. B şıkkı, tek hareketi kendi etrafında dönmesidir. Bu da yanlış. Hem kendi etrafında hem de dünya etrafında dolanır. C şıkkı, kendi etrafında dönme süresi yaklaşık bir haftadır denmiş. Bu da yanlıştır. Kendi etrafında dönme süresi ile dünyanın etrafında dönme süresi birbirine eşittir. Bu nedenle sürekli hep aynı yüzünü görürüz. D şıkkı, hareketi sırasında dünyadan hep aynı yüzü görülür. Evet, bu ifade doğrudur. Doğru cevap D şıkkıdır. Beşinci soru. Grafikte bir dinamometreye uygulanan kuvvetlerin etkisi ile dinamometre yayındaki uzama miktarları verilmiştir. Aynı dinamometreye 25 Newton'luk kuvvet uygulandığında yaydaki uzama miktarı kaç santimetre olur? Evet, 10 Newton'luk kuvvet uygulanınca 2 santimetre, 20 Newton'luk kuvvet uygulanınca 4 santimetre, 30 kuvvetlik kuvvet uygulanınca 6 santimetre uzuyormuş. Dolayısıyla 10'u 2'ye, 20'yi 4'e, 30'u da 6'ya böldüğümüzde 5 buluruz. Demek ki 5 Newton'luk kuvvet uygulandığında 1 santim uzar. 25 Newton'luk kuvvet uyguladığımızda 25'i 5'e böldüğümüzde 5 santimetre uzadığını buluruz. Doğru cevap B şıkkıdır.
Altıncı soru. Aşağıdakilerden hangisi sürtünme kuvvetini azaltmaya yönelik bir uygulamadır? A şıkkı, kaleci eldivenlerinin topu durdurabilmesi için iç yüzeylerinin pürüzlü olması. Bu sürtünme kuvvetini artırmaya yöneliktir. B şıkkı, bisiklet zincirinin aşınmasını önlemek için yağlanması. Bu sürtünme kuvvetini azaltmak için yapılan bir uygulamadır. Doğru cevap B şıkkıdır. C şıkkı, karlı yolda arabaların daha kolay ilerleyebilmesi için lastiklere zincir takılması sürtünme kuvvetini artırmaya yöneliktir. D şıkkı, jetin piste inerken kolay durabilmesi için arkasından paraşüt açılması sürtünme kuvvetini artırmaya yönelik bir harekettir. Doğru cevap B şıkkıdır. 7. soru. Bir öğrenci tahta parçasını önce şekil 1'deki gibi zımpara kağıdı üzerinde, daha sonra bu tahta parçasını aynı kuvveti uygulayarak şekil 2'deki gibi mika zemin üzerinde oklar yönünde hareket ettiriyor. Öğrenci tahta parçasını zımpara kağıdı üzerinde mika zemine göre daha zor hareket ettiriyor. Bu durumun sebebi aşağıdakilerden hangisi ile açıklanabilir? A şıkkı, zımpara kağıdının tahta parçasına uyguladığı sürtünme kuvveti mika zemine göre daha fazladır. Evet, bu ifade doğrudur. Doğru cevap A şıkkı olacak. B şıkkı, mika zemin tahta parçasına sürtünme kuvveti uygulamaz. Bu durumun sebebi bu değildir. C şıkkı, sürtünme kuvveti daima hareketi kolaylaştırır. Bu tam tersi, sürtünme kuvveti hareketi zorlaştırır. Bunu söyleyemeyiz. D şıkkı, her iki zemini de tahta parçasına uyguladığı sürtünme kuvveti eşittir. Bunu da söyleyemeyiz. Sürtünme kuvvetleri eşit olmuş olsaydı zımpara kağıdı üzerinde mika zemine göre daha zor hareket ettirmezdik. İkisinde de eşit zorlukta hareket ederdi. Doğru cevap A şıkkıdır. 8. soru. Bir ışık ışını düz aynaya şekildeki gibi gönderiliyor. Gelen ışının normalle yaptığı açı 30 derece olduğuna göre bu ışık ışınının yansıma açısı kaç derecedir? Evet, ışık ışınının geliş açısıyla yansıma açısı aynı olacak. Dolayısıyla burasının da 30 derece olması gerekir. Doğru cevap D şıkkıdır. 9. soru. Öğrenciler sınıfta yapacakları deneyde yağlı kağıda ve bir bardağın içindeki suya sırayla el fenerini tutarak maddeleri ışığı geçirme durumlarına göre gruplandırmak istiyor. Buna göre öğrenciler deneyde kullandıkları maddelere aşağıdakilerden hangisini eklerse saydam, yarı saydam ve opak, saydam olmayan maddelere birer örnek verir. Deneyde yağlı kağıt ve bir bardağın içindeki su kullanılmış. Şimdi su saydamdır. Yağlı kağıt ise yarı saydamdır. Öğrenciler buraya opak bir madde eklemeleri gerekir. A şıkkı pencere camı, C şıkkı buzlu cam, C şıkkı saydam poşet, D şıkkı metal levha. Metal levha opak, yani saydam olmayan madde olduğu için doğru cevap D şıkkıdır. 10. soru. Işık kaynağı ile perde arasına ışığı geçirmeyen cisim şekildeki gibi konuluyor.
Cisim bu konumundan alınarak önce K sonra L noktalarına ayrı ayrı konulup perde üzerinde gölgeleri oluşturuluyor. Buna göre cismin K ve L noktalarındayken perde üzerinde oluşan gölgelerinin boyları ilk duruma göre nasıl değişir? Cisim K noktasına getirildiğinde ışıktan uzaklaştırdığı için gölgesi küçülür. L noktasına getirildiğinde ışığa yaklaştırıldığı için gölgesi büyür. Burada küçülür, burada büyür. Doğru cevap A şıkkıdır. 11. soru. Şekilde numaralandırılmış bazı elektrik devresi elemanları gösterilmiştir. Aşağıda numaraları seçilen devre elemanları ile kurulan elektrik devrelerinin hangisinde ampul ışık verir? Ampulün ışık verebilmesi için ampul olmalı, ışık kaynağı pil olmalı, bir de iletken tel kesinlikle olmalıdır. Dolayısıyla devrede 1, 2 ve 3 kesinlikle olmalıdır. Doğru cevap C şıkkıdır. 12. soru. Şekilde bir öğrencinin çizmiş olduğu elektrik devresi şeması verilmiştir. Bu öğrencinin çizmiş olduğu şemaya ait elektrik devresi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi buradaki semboller ampuldür. İki tane ampul olacak. A ve C şıkkını eleyelim. Bu pildir. Bir tane pil olacak. Evet. O zaman B'yi de elememiz lazım. B devresinde pil yok. Bu da anahtardır. Evet. Doğru cevap D şıkkı. İki tane ampul, bir tane pil, bir tane de anahtar. Doğru cevap D şıkkıdır. 13. soru. Soğuk bir ortama konulan bir miktar suyun bir süre sonra donmaya başladığı ve ortamın sıcaklığının arttığı gözlemlenmiştir. Isı alışverişinin sadece su ile ortam arasında olduğu kabul edilirse bu deneydeki gözleme dayalı olarak su ile ilgili aşağıdaki çıkarımlardan hangisine ulaşılır? Evet, su donmuş. Dolayısıyla su ısı vermiş demektir. Şıklara bakalım. A şıkkı donarken ortamdan ısı alır. Bu yanlıştır. Tam tersi, donarken ortama ısı verir. B şıkkı her sıcaklıkta donar. Bunu da söyleyemeyiz. C şıkkı donarken ortama ısı verir. Evet, doğru cevap bu olacak. D şıkkı donma sırasında sıcaklığı artar. Hayır, donma sırasında sıcaklığı azalır. Doğru cevap C şıkkıdır. 14. soru. Saf maddelerin hal değişimi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A şıkkı katı haldeki maddelerin çevrelerinden ısı alarak sıvı hale geçmesine erime denir. Evet, bu ifade doğrudur. B şıkkı bu ifade doğrudur. Doğru cevap A şıkkı olacak. B şıkkı bir katının ısı alarak sıvı hale geçmeden doğrudan gaz haline geçmesine kırağılaşma denir. Hayır, bu yanlıştır. Katının direkt gaz hale geçmesine süblimleşme denir. C şıkkı gaz halindeki maddenin ısı vererek sıvı hale geçmeden katı hale geçmesine süblimleşme denir. Bu da yanlış. Bu gazların direkt katı hale geçmesi kırağılaşmadır. D şıkkı gaz halindeki maddelerin çevresine ısı vererek sıvı hale geçmesine donma denir.
Hayır. Gaz halindeki maddenin sıvı hale geçmesine yoğuşma denir. Bu da yanlıştır. 15. soru. Saf suyun ısıtılması sırasında sıcaklığının zamana bağlı değişimini gösteren grafik şekildeki gibidir. Grafiğe göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Şimdi grafiği incelediğimizde 10. dakikadan itibaren su kaynamaya başlamış. Bakın hal değişikliği burada söz konusu. Şimdi A şıkkına bakalım. Kaynama sıcaklığı 100 derecedir. Evet, bu doğru. B şıkkı kaynama süresince sıcaklık artmıştır. Bakın kaynama süresince sıcaklık sabit kalmıştır. Hep 100 derecede. Dolayısıyla B şıkkı yanlıştır. C şıkkı kaynama olayının gerçekleşmesi için dışarıdan ısı alınmıştır. Evet, bu doğrudur. D şıkkı 10. dakikada kaynamaya başlamıştır. Evet, 10. dakikadan itibaren kaynamaya başlamış. Bu da doğrudur. Yanlış olan B şıkkında olduğu için doğru cevap B şıkkıdır. 16. soru. Tabloda bazı saf maddelerin erime sıcaklıkları verilmiştir. Tablodaki verilere göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A şıkkı kurşunun erime sıcaklığında demir sıvıdır. Şimdi kurşunun erime sıcaklığı 327. Demirin erime sıcaklığı ise 1535. Dolayısıyla 327 derecede demir sıvı değil katı haldedir. Bu yanlıştır. Doğru cevap A şıkkı. B şıkkı saf maddelerin erime sıcaklıkları birbirinden farklıdır. Evet, görüyorsunuz hepsi birbirinden farklı. Bu doğrudur. C şıkkı 10 derecede su sıvı, kükürt katı haldedir. 10 derecede su sıvıdır. Kükürt katı bir maddedir. 119 derecede eriyormuş. 10 derecede katı haldedir. Evet, bu da doğru. D şıkkı 125 derecede kurşun ve demir katı haldedir. Şimdi kurşun 327 derecede eriyor. Demir 1535 derecede eriyor. 125 derecede her ikisi de katı haldedir. Bu ifade de doğrudur. Doğru cevap A şıkkıdır. 17. soru. Bir öğrenci ısı ve sıcaklıkla ilgili tablodaki numaralanmış bilgilerden doğru olduğunu düşündüklerini tik işareti ile göstermiştir. Buna göre öğrenci numaralanmış bilgilerden hangisini yanlış işaretlemiştir? Evet. Bir numaralı bilgi alınıp verilen enerjidir. Sıcaklık denmiş. Bu yanlıştır arkadaşlar. Sıcaklık alınıp verilmez, ısı alınıp verilir. Dolayısıyla bu yanlış işaretlenmiş. 2 numaralı bilgi sıcaklıkları farklı maddeler arasındaki aktarım ısıdır. Evet, doğru. Üçüncü madde birimi derecedir. Evet, sıcaklığın birimi derecedir. Bu da doğru. Dördüncü bilgi termometre ile ölçülen büyüklüktür. Evet, sıcaklık termometre ile ölçülür. Bu da doğrudur.
Yanlış olan 1 numaralı olduğu için doğru cevap A şıkkıdır. 18. soru. Şekil 1'deki metal bir küre belirli bir süre ısıtıldığında şekil 2'deki gibi hacmi artıyor. Buna göre metal küre ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A şıkkı kütlesi artmıştır. B şıkkı sıcaklığı azalmıştır. C şıkkı hal değiştirmiştir. D şıkkı genleşmiştir. Evet, metal küre ısıtıldığında arkadaşlar hacmi arttığı için genleşmiştir. Doğru cevap D şıkkıdır. 19. soru. Öğrenciler sınıfta sütün yoğurda dönüşümünün yoğurt içinde bulunan bir bakteri türü tarafından gerçekleştirildiğini öğrenmişlerdir. Sınıfta 3 öğrenci grubu sütten yoğurt yapmak için aşağıdaki işlemleri yapıyor. Birinci grup, sütü kaynatırken bir kaşık yoğurt ekleyerek kapağını kapatıp kaynatmaya devam ediyor. İkinci grup, kaynatıldıktan sonra 0 dereceye kadar soğuttuğu süte bir kaşık yoğurt ekleyerek kabın kapağını kapatıp bir süre bekletiyor. Üçüncü grup, kaynatılan süt ılık hale geldikten sonra bir kaşık yoğurt ekleyip kabın kapağını kapatıp bir süre bekletiyor. Bu işlemlerin sonunda yalnızca üçüncü grubun kabında yoğurt oluşurken 1 ve 2. grupların kaplarında yoğurt oluşmadığı görülmüştür. Bu etkinlikten aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? A şıkkı, yoğurt mayalanmasında çiğ, pişmemiş süt kullanılmasının gerekli olduğu. B şıkkı, bütün bakteri türlerinin uygun sıcaklıktaki sütü yoğurda dönüştürebildiği. C şıkkı, sütün yoğurda dönüşümünde rol oynayan bakterilerin bütün mayalanma olaylarını da gerçekleştirdiği. D şıkkı, sütü yoğurda dönüştüren bakterilerin belirli sıcaklık sınırlarında çoğalabildikleri. Evet, yapılan etkinlikten bu bilgiye ulaşılabilir. Doğru cevap D şıkkıdır. 20. soru. Bir öğrenci K ve L bitkilerinin özelliklerini tabloda işaretlemiştir. Artı özelliğin bulunduğunu, eksi özelliğin bulunmadığını gösterir. Buna göre K ve L bitkileri aşağıdakilerden hangisi olabilir? K bitkisinde yaprak var, çiçek yok. L bitkisinde yaprak ve çiçek var. Dolayısıyla K bitkisi çiçeksiz bir bitki olacak. Papatya olamaz, gül de olamaz. L bitkisinde hem yaprak hem çiçek var. Bu çiçekli bir bitki olacak. Bu da karayosunu olamaz. Dolayısıyla K bitkisi eğrelti otu, L bitkisi de lale olabilir. Doğru cevap B şıkkıdır. 21. soru. Aşağıdaki hayvanlardan hangisi yavrusunu doğurup sütle beslemektedir? Evet, yavrusunu doğurup sütle besleyenler memelilerdir. Şıklara bakalım. A şıkkı kertenkele, bu sürüngenler grubuna girer. B şıkkı köpek balığı, bu balıklar grubuna girer. C şıkkı penguen, penguen kuşlar sınıfına girer. D şıkkı yarasa. Evet, yarasalar memeliler grubuna girdiği için yavrusunu doğurup sütle beslemektedir. Doğru cevap D şıkkıdır. 22. soru. Soyları yok olma tehlikesiyle karşı karşıya olan hayvanların çoğu doğada az sayıda bulunan türlerdir.
Bu hayvanlar dünya üzerinde koruma altına alınarak sayılarının artırılması çalışmaları yapılmaktadır. Aşağıdakilerden hangisi bu canlılardan biridir? A şıkkı moa, B şıkkı mamut, C şıkkı Bengal kaplanı, D şıkkı Anadolu aslanı. Moa kuşu, mamut ve Anadolu aslanının nesli tükenmiştir. Fakat Bengal kaplanının nesli henüz tükenmemiştir. Doğru cevap C şıkkıdır. Bengal kaplanının soyu yok olma tehlikesiyle karşı karşıyadır. Dolayısıyla bu hayvanlar dünya üzerinde koruma altına alınarak sayılarının artırılması çalışmaları yapılmaktadır. Doğru cevap C şıkkıdır. 23. soru. Aşağıdaki insan etkinliklerinden hangisi biyoçeşitlilik için tehdit oluşturmaz? A şıkkı, tarım ürünlerindeki artış için kimyasal ilaç kullanımının artırılması, bu tehlike oluşturur. B şıkkı, bazı bölgelerin doğal koruma alanları olarak belirlenmesi. Evet, bu tehlike oluşturmaz. Tam tersine biyoçeşitliliğin artırılması için yapılan çalışmalardandır. C şıkkı, evsel ve sanayi atıklarının akarsulara karıştırılması tehdit oluşturur. D şıkkı, ekonomik önemi olan türlerin doğal ortamlarından bolca toplanması. Bu da biyoçeşitlilik için tehdit oluşturur. Doğru cevap B şıkkıdır. 24. soru. Bir yerleşim yerine farklı uzaklıkta iki gölden cam kavanozlara su alınarak inceleniyor. Fabrika bulunan ve yerleşim yerine yakın gölden alınan suyun kirli ve renginin bulanık, yerleşim merkezinden uzak gölden alınan suyun daha temiz ve renginin daha berrak olduğu görülüyor. Buna göre yerleşim yeri yakınında bulunan gölün suyunun daha kirli ve renginin bulanık olma sebebi aşağıdakilerden hangisi olamaz? A şıkkı, fabrikalardan çıkan atıkların göle karışması. B şıkkı, evsel atıkların göle karışması. C şıkkı, çevredeki ağaç sayısının çok olması. D şıkkı, tarım alanlarından gübrelerin yağmur suyuyla göle karışması. Yerleşim yeri yakınında bulunan gölün suyunun daha kirli ve renginin bulanık olma sebebi çevredeki ağaç sayısının çok olması olamaz. Doğru cevap C şıkkıdır. 25. soru. Televizyondaki bir haberde toprak tarafından emilemeyecek kadar yağmurun yağdığı, ani sıcaklık artışı ile dağlardaki karların eriyip nehirleri taşırdığı, ev ve iş yerlerinin zarar gördüğü belirtilmektedir. Buna göre bölgedeki bu yıkıcı doğa olayı aşağıdakilerden hangisi olabilir? A şıkkı kasırga, B şıkkı sel, C şıkkı heyelan, D şıkkı deprem. Evet, bölgedeki bu yıkıcı doğa olayı sel olabilir. Doğru cevap B şıkkıdır.